Merhaba arkadaşlar. Biz bugün 6 Şubat 2023 tarihinde yaşanan ve ülkemizde birçok şehrimizi etkileyen ve maalesef birçok canımızı yitirdiğimiz deprem felaketinin ardından Ankara'ya yerleşen depremzede öğrencilerimizle bir araya geleceğiz. Ankara İbn Haldun Anadolu Lisesi öğretmen ve öğrencilerinin hazırladığı bir TÜBİTAK projesi kapsamında bu öğrencilerimizle birlikte Ankara'yı gezeceğiz ve onlara şehrimizi tanıtacağız.
Arkadaşlarımıza Ankara'nın önemli yerlerini gösteren bir gezi düzenledik.
Hep birlikte Ankara'yı daha iyi tanıyacağız.
Emre abi ve hocalarımızla beraber arkadaşlarımıza Ankara'nın simge yerlerini göstereceğiz.
Ha, gidelim mi o zaman, hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyiyiz. Harika. Biz bugün Ankara İbn Haldun Anadolu Lisesi öğretmen ve öğrenciler tarafından hazırlanan bir TÜBİTAK projesi kapsamında deprem felaketini yaşadıktan sonra Ankara'ya yerleşen siz değerli öğrenci arkadaşlarımızla şehrimizi tanıtacağız. Hazır mıyız? Hazırız. O zaman ilk olarak kaleyle başlayalım diyoruz. Ne dersiniz? Hazır. Harika. Hadi gidelim o zaman. Arkadaşlar, bura işte kale meydanı diye geçen alan. Yüksek duvarlardan direkt diğer tarafları yüksek kısımlardan aşağıya gözlüyorlardı. Burası da toplanma alanı. Çok yüksek. Evet, yüksek alan.
Bayağı bir yüksek.
Diğer tarafı daha yüksek aşağıya doğru. Şimdi oraya da çıkarız zaten.
Buradan aslında amaç işte savaş döneminde her yeri görebilmekmiş ki şu anda da her yer görünüyor zaten. Bakın karşıda hipodrom var. Şu gördüğünüz uzun bina gar, tren garı.
Evet.
Orada yeni yapıldı. Sonra arkada Anıtkabir var. İşte yukarılarda Çankaya, bak Çankaya Köşkü de şu tarafta kalıyor. Oradan görünüyor o da. Orada Gençlik Parkı ve Gençlik Parkı'nın içinde bulunduğu havuz var. Ve şurada Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası var. Evet Berkay, nasıl buldun Ankara Kalesi'ni? Daha önce gelmiş miydin? Nereden geldin?
Ben Hatay'dan geldim. Daha önce Ankara Kalesi'ne hiç gelmemiştim. Ankara'ya zaten ilk defa gelişim. Ankara Kalesi'ni beklediğimden çok daha güzel buldum. Manzarası ve yüksekliği beni daha çok etkiledi. Beklediğimden çok daha iyiydi. Teşekkürler.
Gideceğimiz yerlerin hepsini buradan kuş bakışı gördüm diyorsun.
Evet. Buradan Anıtkabir vesaire gözükebiliyor. Evet.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet Doğukan, sen ne diyorsun? Sen daha önce gelmiş miydin? Hangi şehrimizden geldin buraya?
Kahramanmaraş'tan geldim Ankara'ya. Şimdi geldim, hani fotoğraflardan baktığım kadarıyla çok daha güzel kale. Çok yüksek, her yer gözüküyor.
Sen daha önce gelmiş miydin buraya?
Ben daha önce gelmemiştim. Yani Ankara'ya da ilk kez gelişim buraya. Zaten önceden de araştırıyordum sürekli Ankara'yı, gezilecek yerleri. İşte gelince ilk gelmek istediğim yer Ankara Kalesi'ydi ama ailem götürmüyordu. Yani evet, bir türlü fırsat olmuyordu.
Bir türlü de fırsat olmadı.
Ben de ekipten gelince daha da güzel, daha da neşeli oldu.
O zaman okulunuzun hazırladığı bu proje gayet etkili oldu diyebiliriz, öyle mi?
Evet. Evet.
Evet, öyle.
Pekala, o zaman şimdi çok güzel ve sürpriz bir yere daha gideceğiz arkadaşlar hep birlikte. Gidelim mi?
Gidelim.
Hadi gidelim o zaman. Evet arkadaşlar, beğendiniz mi? Güzel, pekala. Beklediğiniz gibi çıktı mı peki diye sorsam? Daha güzeldi değil mi? O zaman sürprizlere devam ediyoruz. Şimdi de Anadolu Medeniyetler Müzesi'ne gidiyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? <laughs> Hadi gidelim.
Burada işte paleontolojik çağda şey var. Bütün Türkiye'de olan o dönemden kalma şeyleri gösteriyor haritaları. Dokunmatik olarak istediğiniz yeri seçebiliyorsunuz burada. Evet Ecem, bu projenin hazırlanmasında büyük katkılar sağladın ama neler yaptın, süreç nasıldı, bu sürece sen nasıl dahil oldun ve proje ortaya nasıl çıktı? Bize bunlardan kısaca bahseder misin?
Tabii ki. Biz Hatay'dan 6 gün sonra geldik. Çok zor bir süreç yaşadık oradayken. Okulumuza geldiğimizde TÜBİTAK için projeler hazırlanıyordu. Öğretmenimiz de dedi, sizinle de birlikte bir proje hazırlayalım mı dedi. Biz de deprem bölgesinden gelen arkadaşlarımızla neden olmasın dedik. Böyle bir gezi planladık. Bana iyi geldi. Arkadaşlarımıza da iyi geleceğine inanıyorum.
Peki sen daha önce böyle bir müzeye gitmiş miydin? Yoksa Ankara'da bir ilk mi oldu?
Hayır. Ankara'da bir ilk oldu. Çok güzel buldum. Çok eski tarihi eşyalar var.
Asya, sen nasıl buldun müzeyi?
Çok güzel. Beklenenden daha fazla iyi çıktı.
Pekala. Peki burada en çok neyi beğendin? Mesela ne dikkatini çekti burada en çok?
Burada daha çok testi gibi şeyler ilgimi çekti.
Hı, üzerindeki şekiller, renkleri, yapımları değil mi?
Üzerindeki renkler. Yani onların nasıl taşlar böyle kocaman şeyler var.
Değil mi? Nasıl taşımışlar onları?
<laughs> Nasıl taşımışlar?
Pekala. Evet Semih. Peki sen nasıl buldun burayı?
Evet. Ya bana sosyal olarak hem kültürel olarak bayağı bir şey kattığını düşünüyorum yani.
Hoşuna gittiyse senin de ne mutlu o zaman.
Benim çok hoşuma gitti.
<laughs>
Bu testiymiş.
Hı hı. Gaga ağzı testi hangisi?
Gaga ağzı şu.
Kabartmaları Andazit Alacahöyük, Çorum milattan önce 1399-1301.
Bu mesela çok daha güzel korunmuş durumda.
Şurada bir ayak var mı?
Ama ayak var ama bak devamı muhtemelen burada değil onun da. Evet arkadaşlar, Ankara Kalesi'nden sonra müze gezimizi de tamamladık. Ne kadar çok gezecek yer var aslında, öyle değil mi?
Evet.
Şimdi de merak ettiğinize çok emin olduğum Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı ilk Büyük Millet Meclisi'ne gidiyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Hadi gidelim o zaman. Anayasanın imzalandığı masa burası o zaman. Hala aynı masa, aynı sandalyeler. Bu Atatürk'ün seyahat dolabı. Seyahatlere çıktığı zaman hep eşyalarını bunun içerisine alıp direkt at arabasının arkasına ya da arabasının siyah bir arabası var ya, Anıtkabir'de ziyaret edeceğiz, göreceğiz onu da, o arabanın arkasına atıp gitti.
Evet.
Takım elbisesi, frağı. Sevgili Güner, depremzede arkadaşlarınız okulunuza geldi, yerleştiler. Yeni yaşamlarına alışmaya çalışıyorlar. Peki sizler bu süreçte, bu proje dışında günlük hayatlarında da arkadaşlarına nasıl yardımcı oluyorsun? Ya da sen ve diğer arkadaşların, bize birazcık onlardan bahseder misin?
Tabii. Biz Ankara'ya depremde de öğrencilerin geleceğini biliyorduk. Ve arkadaşlarımıza yardımcı olabilmek için elimizden geldiğince onlarla sosyalleşmeye tanıştık. Birlikte etkinlikler düzenledik. Ve projemiz kapsamında da hem Ankara'yı alıştırmak için gezdirelim diye düşündük, hem de biz gezdirirken arkadaşlarımıza eğlenelim diye düşündük. Ankara'yı gezerken eğlendik ve tanıtımında da çok eğlendik. Hep birlikte iyileşelim diye düşünüyoruz.
En azından onlar da yaşadıkları şehri biliyorlar şimdi, neler yapabileceklerini ve yaşadıkları şehrin tarihini öğreniyorlar, öyle değil mi?
Evet. Evet. Rica ederim.
Teşekkür ederiz. Peki Zehra, sen neler söylemek istersin?
Hep birlikte olmak hepimizin keyifli anılar biriktirmesini sağlayacaktır.
Görkem, nereden geldin sen şehrimize?
Hatay, İskenderun'dan geldim.
Hatay İskenderun'dan geldin. Peki daha önce buraları gezmiş miydin, gezdiğimiz yerleri?
Daha önce merakımdan ben gezmiştim.
Gezmiş miydin?
Gezmiştim.
Kaleye çıkmıştın.
Kaleye arkadaşlarımla çıkmıştım. Evet.
Arkadaşlarınla çıkmıştın. Peki müzeye gelmiş miydin?
Müzeye gelmemiştim.
Ha, müzeye gelmemiştin. Nasıl buldun peki müzeyi?
Müze güzel, şehrimin tarihini öğrendim. Hem de eğlenerek arkadaşlarımızla beraber öğrendim.
Teşekkür ediyoruz. Evet Burak, sen neler söylemek istersin?
Özellikle odalardaki eşyalar, bu mekanın tarihi dokusunun çok incelikle korunması benim ilgimi çekti.
Güzel. Sen peki nereden geldin? Hangi şehrimizden geldin?
Malatya'nın Battalgazi ilçesinden geldim.
Malatya'dan geldin. Peki Ankara'yı nasıl buldun? Ankara'yı sevdin mi genel itibariyle?
Ankara öncelikle çok güzel bir şehir. Yani birçok şehir gördüm. Her gördüğüm şehirde sanki ülke değiştirmişim gibi bir his yaşıyordum. Ama Ankara'da daha farklı bir his yaşadım.
Şu manyetofon telefon da şifre makinesiymiş. Yani haberleşir. Arkadaşlar şu anda müze olarak gezdiğimiz bu yer ülke tarihimiz için aslında çok önemli yerlerden birisi. Türkiye Cumhuriyeti 29 Ekim 1923'te saat 20.30'da Ankara'da bu binada eski adıyla Büyük Millet Meclisi'nde Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından ilan edildi. Bu sebeple aslında bu bastığımız yerler gerçekten ülkemizin başlangıç noktası diyebileceğim yerlerden biri. Pekala, o zaman buradan da ne yapıyoruz arkadaşlar? Ülkemizin en önemli eğitim kurumlarından birine gidiyoruz. Bir üniversiteye. Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Hepiniz duymuşsunuzdur herhalde adını. Kısa adıyla ODTÜ. Ne yapalım? O zaman gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar. Üşüyen arkadaşlarım montlarını giymiş. Gayet güzel, harikayız. Şu anda neredeyiz? Ülkemizin en kıymetli üniversitelerinden biri olan Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Kısa adıyla ODTÜ'deyiz. Ve burada Toplum ve Bilim Merkezi'ni ziyaret edeceğiz. Hazırsanız girişimizi yapalım. Ne dersiniz? Hadi gidelim.
Yaralıları katır üstünde taşıma sistemi.
İlk Türk motoru. Bak mesela burada da eski kameralar var. Film kameraları eskilerden kalma. Bunlar genellikle pilli, yani eski kameralar gibi CD kart değil. Pilliydi. Pilleri bitince galiba daha kullanılmıyordu.
Hesap makinesi varmış bak burada.
Benim dedemin vardı sanki bundan bir tane de.
Eski tür hesap makinesi.
Çok güzelmiş ya.
Bunlar da o dönem ameliyatlarda kullandıkları aparatlar.
Şurada da var.
Neşter vesaire filan ama tabii şu anki günümüz teknolojisiyle alakası yok tabii ama.
Geçmişten beri günümüzdeki o insanlığa baktığımız zaman hepsini fark ettiysen gittikçe alnlarının boyutu artıyor. Mesela bak şuradakine baktığımız zaman burnu alnına göre daha önde.
Anlı yok hiç.
Bunun sebebi şöyle bir durum var. Beynin içindeki bir kısım hayvanın daha çok gelişmişliğini temsil ediyor. Fark ettiysen o kısım büyüdükçe kafatası ve beyin o kısmı korumak için daha da büyüyor. Mesela bak Neandertallere geliyoruz. Burada Homo sapiens'e geldiğimiz zaman Homo sapiens'in alnı ve burnu aynı seviyede mesela. Çünkü alnı o kısmı korumak için bayağı bir büyümüş.
Evet.
Durum bu.
Vay. İşte ilk yerli arabamız bu. Üniversitemizin içinde Toplum ve Bilim Merkezi'ni gezdik. Şimdi arkadaşlarımdan buralarla ilgili duygu ve düşüncelerini alacağız. Tabii önce onları bir tanıyalım. Evet, seninle başlayalım mı?
Ben Kuzey, Malatya'dan katılıyorum. Öncelikle bu müzede en çok ilgimi çeken şeyler ilk dikiş makinesi, ilk dokuma makinesi. Yani bunların ilk tabii değil de ilk üretilen halleri yani. Veya ilk ütü gibi birçok eşya ilgimi çekti. Fakat öte bir yandan en çok ilgimi çeken şey müzenin içindeki paleontoloji ile ilgili olan bölüm oldu.
Pekala, teşekkür ederiz. Evet, seni dinleyelim, seni tanıyalım.
Ben İmran, Şanlıurfa'dan geliyorum Ankara'ya. Malatya'da okuyordum. Depremden sonra Ankara'ya taşındım.
Müzelerde hangisini sevdiğimi sorarsanız şurada bir araba müzesi vardı. Orada eski arabaları çok sevdim. Özellikle devrim otomobilini gördüğümde ki çok araştırma yapmışımdır kendisi hakkında. Evet, bayağı hayranlık duydum o arabaya.
1961 model. Evet arkadaşlar, Toplum ve Bilim Merkezi'ni beğendiniz mi? Harikasınız. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Üniversitemizin başka bir köşesine gidiyoruz hep birlikte. Hadi bakalım. Değerli izleyenlerimiz, üniversite gezimizi tamamladık. Şimdi de yanımızda Feyza Hocam ve Bora Hocam var. Okulla ilgili kendilerinden bilgi alacağız ve akabinde öğrenci arkadaşlarımızın merak ettiği soruları soracaklar hocalarımıza. Peki okulla ilgili bize anlatmak istediğiniz neler var, bilmemiz gereken ne gibi bilgiler var, sizden dinleyelim. Buyurun sizinle başlayalım.
Tabii ki. Şimdi ODTÜ bildiğiniz üzere çok büyük bir kampüs. Kampüsümüz 7500 futbol sahası büyüklüğünde. Öncelikle bulunduğumuz yer Merkez Mühendislik Binası'nın önü. Merkez Mühendislik Binamızda mühendislerin ortak derslerini aldıkları, genel teorik derslerinin burada yürütüldüğü bir bina ve okulumuzun en yüksek binası aynı zamanda.
Okulda 5 tane fakülte ve 37 tane bölümümüz var. Çoğunluğu mühendislik bölümleri olmak üzere. Buradan sonra mühendislik bölümleri başlıyor. Şurada endüstri mühendisliği, ilerisinde bilgisayar mühendisliği ve bilgi işlem binası.
Aynı zamanda yemekhanemiz ve kütüphanemiz de bu yol üzerinde bulunuyor. Okulumuz yeterli kapasitede kütüphanemiz ve yemekhanemizi ev sahipliği yapıyor.
Arkadaşlar merak ettiğiniz neler var? Mutlaka vardır ama birkaç soru alabilir miyiz sizden? Buyurun.
Ben şeyi çok merak ediyorum. Dersler dışında yapılabilecek sosyal aktiviteler neler acaba?
Şöyle, şimdi bizim okulumuzda çok sayıda topluluk var. Bu topluluklarda siz her anlamda, spor anlamında, kültür anlamında kendinizi geliştirebileceğiniz alanlar tanıyor bu topluluklar size. Buraya geldiğinizde sadece ders çalışmak, derslere girip çıkmak dışında bu topluluklara girerek kendinizi her anlamda geliştirebiliyorsunuz.
Okulumuzda yaklaşık 25.000 tane öğrenci var 37 farklı bölümde. Bu farklı bölümlerden insanlarla tanışabilmek, arkadaş olabilmek de farklı bakış açıları geliştirebilmenizde, kendinizi geliştirebilmenizde, ileride size yarayacak yeni arkadaşlıklar, yeni bağlantılar kurmanız da çok önemli topluluklarımız.
Evet, başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Buyurun efendim.
Ben şunu sormak istiyorum. ODTÜ'ye geldiğimiz zaman herhangi bir pansiyon durumu var mı? Yani okula geldiğimiz zaman kalabilir miyiz burada?
Şöyle, okula geldikten sonra tabii ki yurt imkanları çok sayıda çeşitli size sunuluyor. Siz geldikten sonra sizin yurt puanınıza göre çok rahat bir şekilde siz yurtlarda barınabiliyorsunuz.
Aklınızda belki birçok soru işareti vardı. Bir üniversiteyle ilgili bu soru işaretlerini giderdiğinizi düşünüyorum. Bora ve Feyza hocama bize bugün yardımcı oldukları için ve sizlere bilgiler verdikleri için sizlerin huzurunda, sizlerin adına teşekkür ediyorum ben. Ve buradan sonra da hocalarımıza veda ederek Anıtkabir'e yola çıkıyoruz arkadaşlar.
Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahı olan Anıtkabir'e geldik. Genç arkadaşlarımızla birlikte bize bu cumhuriyeti armağan eden atamızı ziyaret edeceğiz. Hadi arkadaşlar gidelim. Atamız şu anda bu kapının ardında, 5 metre ardında ve yukarıda az evvel ziyaret ettiğimiz mozolenin 7 metre altında ülkenin her köşesinden gelen toprakların etrafını çevrelediği bir alanda istirahat ediyor.
Ben Enes, Ankara'da doğdum, 16 yaşındayım. Her yıl düzenli olarak Anıtkabir'e geliyorum zaten. Anıtkabir'i çok seviyorum.
Hep okulla mı geldin peki? Ailenle geldiğin zamanlar oldu mu?
Ailemle geldiğim zamanlar da oldu, arkadaşlarımla geldiğim zamanlar da oldu. Şimdi okula da geldim.
Evet, seni tanıyabilir miyiz?
Adım Emre Bahadır, soyadım Köleli. Kahramanmaraşlıyım. Anıtkabir, ilk Ankara'ya geldiğimizde ilk uğradığımız yerlerden biri de Anıtkabir. Çok merak ediyorduk.
Depremden sonra yaşamlarına Ankara'da devam eden öğrenci arkadaşlarımız yaşadıkları şehri daha iyi tanısınlar diye küçük bir gezi düzenledik bugün hep birlikte. Ve şu anda atamızın huzurundan ayrılırken yeni yaşamlarında ve bundan sonraki hayatlarında başarılar ve mutluluklar diliyorum kendilerine. Hoşça kalın.